En fazla hattan şikayetçi olunan bölge neresi? En fazla Çarşamba ve Terme hattı ile alakalı yolcuların biraz daha seyahat süresi, otobüslerin yenilenmesiyle alakalı taleplerinin olduğunu gördük.
Samsun Büyükşehir Belediyesi şehir genelinde toplu taşımada yeni bir dönem başlattı. Hayata geçirilen sistem ile Çarşamba ve Terme'den gelen yolcular merkezde bir saat içinde ek ücret ödemeden tramvay ve otobüse binebilecek.
Bununla neyi amaçlıyoruz? Bununla Samsun'un İlkadım ilçesinde, Tekkeköy ilçesinde, Canik ilçesinde, Atakum ilçesinde toplu taşımadan hangi imkanlarla büyük şehrin içerisinde yaşayan bir fert olarak hangi imkanlarla vatandaşımız faydalanıyorsa ilçelerimizdeki vatandaşlarımız da aynı imkana kavuşmuş olacak.
Samsun Büyükşehir Belediyesi on yedi ilçenin tamamında modern, erişilebilir ve entegre bir toplu taşıma sistemi oluşturma hedefi doğrultusunda Samsun Toplu Ulaşım Sistemi'ni hayata geçirdi.
Çarşamba ve Terme ilçelerimizde yürütülen analizler sonucunda modern, çevreci ve erişilebilir yeni bir taşıma sistemi kurgulandı. SATUS projesinin Doğu ilçelerimizde başlatılan ilk fazı kapsamında Çarşamba ve Terme'de tamamı sıfır kilometre, engelli erişimine uygun, konforlu ve Samkart entegrasyonu tamamlanmış kırk sekiz yeni otobüs hizmete alınıyor.
Bir saat içerisinde aktarmalardan ücret vermeyerek Samsun içerisindeki seyahatine devam etmiş olacak. Bunu önce Büyükşehir Belediyesi meclisimize getirdik. Burada meclis üyelerimiz de var.
Sistem kapsamında ilk etap olarak SATUS birinci Etap Doğu İlçeleri Çarşamba Özel Halk Otobüsleri Hizmet Alım Töreni düzenlendi. Şehit Ömer Halisdemir Çok Amaçlı Salon bahçesinde gerçekleştirilen törende Doğu ilçelerinde kullanılacak yedi yeni otobüs temsili anahtarı Samsun Büyükşehir Belediye Başkanı Halit Doğan'a teslim edildi.
Şoförlerimiz almış oldu fabrikadan.
Biz bu memleketteyiz. Bu memleketin çocuğuyum şahsen ben. Termeliyim aynı zamanda. Ee, ben başkanıma da ifade ettim. Her e, noktada sizin yanınızdayım diye söyledim. Ufak tefek aksaklıklarımız falan belki oldu ama elimizden geldiği şekilde halletmeye çalıştık, çalışıyoruz. İnşallah neticelendireceğiz.
Aksaklıkları da servis bakım sıralarında telafi edersiniz inşallah. Tamam.
Başkanım buraya bakar mısın?
Yeni sistemin oluşmasında Ulaşım Daire Başkanımız Mustafa Nemrutlu'ya ve Ulaşım Daire Başkanlığı personellerine, Çarşambalı Şoförler Odası Başkanı Musa Bala'ya, derneğimizin yönetim kurulu üyelerine şükranlarımı sunuyorum.
Araçlarımızın alınmasında ve yenilemesinde kuracağımız sistemde elini bizim ile birlikte taşın altına koyan, maddi ve manevi desteklerini esirgemeyen Başkanımız Sayın Halit Doğan'a sizlerin huzurunda bir kez daha esnafım adına teşekkür ediyorum.
Toplamda Çarşamba için otuz üç, Terme için ise on beş yeni otobüs hizmete sunulacağı bildirildi.
Hedefimiz bu dört bin yolcuyu Çarşamba hattında daha yukarıya taşımak. Yine Terme hattında toplu taşımaya biraz daha insanları özendirmek. Çarşamba'dan binen birisi Samsun merkeze geldiğinde raylı sisteme ilave ücret ödemeden biniyorsa Çarşamba hattını tercih edecek demektir. Aynı şekilde Terme'den, Bafra'dan validatörle Samulaş kartını okutan bir hemşerimiz Samsun merkezdeki yolculuk sürecini ücretsiz bir şekilde bir saat içerisindeki aktarmada devam ettirecekse bunu sağlamak isteyecektir. Bunu sağlamak için de toplu taşımaya doğru bir yönelim mutlaka olacaktır. Bu şoför esnafımıza her ay bir ilave Büyükşehir Belediyesi'nden bir ödemeyi de beraberinde getirecek. Amacımız veya öngörümüz diyelim, aylık bir defa iki ile üç milyon arası Çarşamba hattına belki de ilave bir destek sağlamış olacağız. Aynı şekilde Terme hattına araç oranında bir destek sağlamış olacağız. Diğer ilçelerde de bu desteğimizi devam ettireceğiz.